Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Emeklilikte
Yaşa takılanlarla, E Y T ilgili müjdeli haber geldi. A K Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, katıldığı bir televizyon programında E Y T ile ilgili çalışmanın iki bin yirmi iki yılında açıklanacağını söyledi.
E Y T'lilerin
Şu anda içinde bulunduğu durumun iki bin iki öncesi yasaya dayandığını söyleyen Akbaşoğlu, A K Parti'nin bu yıl içerisinde E Y T müjdesi vereceğini dile getirdi.
iki bin yirmi iki yılında E Y T ile ilgili müjdeyi
Çalışma Bakanlığı açıklayacak.
E Y T'lilere
Emeklilikte yaşa takılanlar, müjdenin Çalışma Bakanlığı tarafından açıklanacağını söyleyen Akbaşoğlu, E Y T diye kavramsallaştırılan bir yapılanma söz konusu. Bunun özü, A K Parti iktidarından önceye denk geliyor, iki bin iki senesi.
Hem prim hem de yaşınızı
doldurmanız ile beraber emekli olabilme hakkının size verildiği bin dokuz yüz doksan dokuz yılına ait bir kanuni düzenleme mevcut. Bugün de geçerliliği devam ediyor.
E Y T yapılanmasında
olan değerli kardeşlerimiz bu konuda bir yaklaşım sergileyerek daha önceki düzenlemelere göre kendilerine yaşın isabet ettiğini, daha fazla çalışarak emekli olabileceğini ifade ederek, ben primimi doldurup şu yaşa geldikten sonra emekli olabileyim şeklinde yaklaşımlarını ortaya koyuyorlar. Biz toplumun bütün kesimlerinin taleplerini dinleyen ve onlara çözüm üreten bir durumdayız. A K Parti olarak biz bir sıralama ilan ettik. Bu sıralama çerçevesinde tüm bu sorunların çözüme kavuşacağını belirtmek isteriz.
E Y T'li
kardeşlerimizin durumu çalışma programımızın içerisinde yer alıyor.
İnşallah iki bin yirmi iki yılı içerisinde E Y
T'lilerle ilgili de ne yapacağımızın müjdesini, Çalışma Bakanımızla beraber paylaşacağız, ifadelerini kullandı. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.